Hi everyone, ben Emir Özyaman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önce görülmemiş bir konseptle tekrar karşınızdayım. Sosyal mecralarda dillere pelesenk olmuş geyikleri kendi mizahi bakış açımızla sizlere sunuyoruz. Şu anki konumuz T L C'de yayınlanan doksan günde evlilik programındaki medarı iftiharımız Mürsel. Gelin bakalım biz bu konuyu nasıl işlemişiz, hep beraber izliyoruz.
My name is Mürsel. I am from Antalya, Turkey. I am thirty-eight. Dünyanın bir ucundan bir ucuna bir kadınla evlenmek için, çılgınca bir evlilik yapmak için gidiyorum.
Türk klasik kanallarında yayınlanan iki yüz kırk üç dakikalık dram ve aşiret dizilerinden uzun uzun boş bakışmalardan, bitmek bilmeyen reklamlardan sıkılanlar için en güzel seçeneklerden biri şüphesiz T L C. Ülkemizde henüz birkaç senedir faal şekilde yayın yapmasına rağmen büyük bir izleyici kitlesine ulaşan T L C'yi duymayan çok az kişi kalmıştır. Diziler ya da yarışma programları yerine reality show diye adlandırdığımız emlak avcıları, ağır yaşamlar, büyük ihanet, kan bağları gibi birbirinden farklı konseptleri bizlerle buluşturuyorlar. O kadar geniş skalada yayın yapıyorlar ki ben televizyon izlemem diyen insanın bile dikkatini cezbedecek en az bir program vardır. Hatta yeniler bilmez, T L C'nin ilk zamanlarında reklamlar beş saniye bile yoktu. Buddy Valastro'nun Pastacılar Kralı'nı izlerken az mı ağzımızın suyu aktı. Öyle ki şu an T V sekizde günün on beş saati Survivor programının verildiği gibi bir zamanlar Buddy Valastro'nun hayatının açılarını sekiz farklı programda izliyorduk. Annemden çok Buddy'yi görüyordum neredeyse. Ayrıca altın stetoskoplu, nur yüzlü Doktor Now dedemizden önce dansçı Whitney'in Benim Tombul Hayatım programını izliyorduk. Ne oldu acaba şimdi o kıza? Neyse, konumuza dönelim. Çok dağıldık. Son zamanlarda Türkiye pazarında büyük bir başarı yakalayan T L C, Türkiye'de de içerikler üretmeye başladı. Bugün anlatacağımız geyik de tam bir Türk-Amerikan karışımı. Bir T L C içeriğine bu kadar güleceğimi tahmin etmezdim açıkçası. Programda yabancı ülkelerden Amerika'ya evlenmek için gelen insanları hayatları anlatılıyor. Birbirlerini ilk defa havaalanında canlı kanlı gören çiftler
Ah, hayatım.
Love you, Anna.
Hmm.
I love you, Anna.
Ben de seni seviyorum Mürsel.
doksan gün içinde ya evlilik kararı ya da ayrılık kararı vermesi gerekiyor. doksan gün olmasının sebebi yabancılara verilen K bir isimli vizenin geçerlilik süresinin doksan gün içinde dolması. Yani bu sürenin ardından çiftler ya evlenerek hayatlarına Amerika'da devam ediyor ya da ayrılarak yurt dışından gelen kişi kendi ülkesine geri dönüyor. O meşhur program ise doksan günde evlilik. Antalya Kepez'de Mürsel abimiz nasıl dahil olmayı başardı bilmiyoruz ama İngilizce bilmediği halde
We, you friend talking, niye?
Anna'nın Anna'nın e, aileme e, zorla söyleteceğini bilseydim üç çocuğu gelmezdim.
Kalbinin sesini dinleyip milli gelinimiz olan Anna ile tanışmak için Amerika'ya gitmesi takdire şayan. Türkiye'de sevdiği kadını görmek için iki durak gitmeyecek insanlar varken binlerce kilometre uzağa taşınmak büyük cesaret işi Mürsel abi.
İstiyorum marriage.
otuz sekiz yaşındaki Mürsel Mistanoğlu aile mesleği olan arıcılığı on yaşından beri Antalya'nın Kepez ilçesinde yaparak hayatını kazanıyormuş. Bu aile mesleğinin ona hayatının aşkını ve fırsatını getireceğini nereden bilirdi ki? Facebook'ta arıcılık grubuna dahil olan Mürsel, Anna yengemizi ilk olarak orada görmüş ve cesaretini toplayıp mesaj atmış. Atılan ilk mesajın Are you arı, Are you bal ya da I want to kiss you olması muhtemel. Bu aşkın cefasını <laughs> Bu aşkın cefasını en çok çekenin Google Translate olduğunda bir gerçek. Programda da bu şekilde iletişim kuruluyor zaten genelde.
Mürsel, şu anda nasıl hissediyorsun? Mürsel?
Burada olmak nasıl bir duygu?
I want to kiss you.
Etkileyici Are you arı mesajından sonra Anna yengemiz de bizim cengavere aşık oluvermiş. Bir süre flört etmişler ve sonunda görüşmeye karar verdiklerinde T L C araya girerek onları doksan günde evlilik programına dahil etmeye karar verdi. I want to kiss you ve keçi boynuzu itemlerini de yanına alarak Anna'nın memleketine giden cengaverimizi hiçbir güç durdurmaya yetmiyor. Bizler her ne kadar Mürsel abimizin İngilizce bilmemesi ve verdiği reaksiyonlara çok gülsek de Anna'nın evine gittiğinde yaptığı ilk icraat taharet musluğu taktırmak olduğunu biliyoruz. iki bin yirmi yılında Amerika Türkler tarafından yeniden keşfedildi. Bu arada Mürsel abimiz Anna yengemizin yanına gittiğinde ailesi Anna'nın üç çocuğu olduğunu bilmiyormuş ve öğrendiklerinde buna tepki göstermiş. Ama bu zorluklar cengaverimizi yıldırmaya yetmemiş. Biraz spoiler olacak ama şu an evli olan çiftimiz beş kişilik aile olarak hayatlarına mutlu mesut devam ediyor. Bizlere de Anna yengemizle bir ömür boyu mutluluklar dilemek düşer. Yolun açık olsun Mürsel abi. Evet, şimdi Mürsel ve Anna için gelen en güzel, en komik, en eğlenceli YouTube yorumlarını sizin için derledik. Hep beraber izliyoruz. Evet Ömer. İlk yorumumuz geliyor. Buyurun.
Mürsel'in Türkçesi A bir, İngilizcesi de kabile seviyesi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kadar videoya konuşuyoruz ya. Benim de Türkçem A iki en fazla yani. Üçüncü kura daha geçemedim Türkçe'de. Ama benim İngilizcem, Fransızcam, Japonca, le trois, j'ai trois l'argent, il n'y a pas de clevard. Anata ne aishiteimasu. Watashi wa Emir-san desu yo. Dozo. İkinci şeye geçelim.
Mürsel'in konuşması gereken yerlerde geriliyorum. Bir daralma geliyor. Sonra Mürsel konuşmuyor, daha beter oluyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu bazı insanlarda var. Mesela bazı insanlar konuşurken gerçekten yoruyor birbirini. Hani böyle hadi konuşsun artık, öyle bir vurgular yapıyorlar, cümleleri uzatıyorlar ki şu an benim yaptığım gibi. İnsanlar alıyor artık bitir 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 diye yoruluyor. Bu da tam tersi konuşmayarak yoruyor insanları. Survivor'daki Barış da böyle bu arada.
Haklı bir isyan vardı abi.
Evet, çünkü bir tepki bekliyor insan, onu alamayınca hani hep boşluktaymış gibi hissediyor. Üçüncü yorum gelsin.
Umarım bu bölümü Anna Türkçe öğrenir ve Mürsel öğrenir.
O kadar haklı ki Anna gerçekten.
Bak ben özellikle arkadaşlar ben özellikle bu yorumları önceden görmüyorum ki hani o an o, o an oluşan doğal tepkim kaybolmasın diye. Çünkü hani ikinci, üçüncü kez gördükten sonra hemen böyle yapmacık gülüyor gibi olurum. Onun olmaması için e, ilk defa ben de görüyorum bu yorumları sizinle. Dördüncü yorumumuz gelsin. Evet.
Kadının en ufak çocuğu Mürsel'den daha mantıklı cümleler. <laughs>
Bu, bu arada kaç yaşında biliyor musunuz en küçük çocuğu?
Kaç?
Kaç?
Ee, arkadaşlar bilmeyenler için de söyleyeyim. Anna'nın şu andaki en küçük çocuğu beş yaşında. Bir on üç bir de on beş yaşında çocuğu var. En fırlaması da on beş yaşındaki çocuğu. Evet, bir sonraki yorumumuz gelsin.
Mürsel Amerika'da engelli maaşı almak için bilerek <laughs> Bu doğru olabilir bu arada abi.
Doğru. Evet, doğru diyen çıktı. <laughs> Sen ne diyorsun?
Yani.
Ha? Seni de Amerika'ya gönderelim. Senin banko onaylanır. Onaylanır.
O enerjiyi.
Senin banko onaylanır. Senin daha vize, vizede derler ki al iki bin dolar geç, sen bu Türkiye'ye çoksun derler.
Bir de bir de bir de konuşabilsen Türkiye'ye.
Abi bu trollse komik, doğruysa daha komik. <laughs>
Bir diğer yorum geliyor.
Mürsel ve Anna'nın tek ortak yönü Türkçe bilmemeleri.
Abi adamın da Türkçesine çok takılmışlar. Ya Türkçesi de yok tamam ama yani beden dili de yok adamın. Mesela hani şu da yok mesela. Anna falan da yok yani. Böyle böyle bakıyor adam bak.
Sıfır tepkiyle bakıyor.
Hiç tepkisiz olur mu bir insan ya? Hani bir beden dili olur. Bu ıhı mıhı yapar, al ver mıh, yerim falan. Öyle bir şeyler yapar yani. Hiçbir şey yapmıyor. Bir sonraki yorumumuz gelsin.
Mürsel aksanlı Türkçe konuşarak İngilizce konuştuğunu düşünüyor. Altı demiş.
Ama gerçekten öyle. Bu adam çok enteresan yani.
Evet, bir sonraki yoruma geçelim.
Mürsel Facebook'tan bütün yabancı karılara yazmadıysa bir şey bilmiyor.
<laughs> O denk gelmiş. Amerika'da bütün A'dan başladı, Anna'da denk gelmiş yani. Atıyorum orada Emi de olabilirdi. İşte harf sırasına göre Anna denk gelmiş. O bin tane yazılanlardan herhalde öyle düşünmüş arkadaş. Güzel bir, güzel eğlenceli.
Abi, abi bu abi bu Mürsel otuz yaşlarında falan internet kafede yabancı karılara <laughs> yazan adam riski var yani.
Hani nereden yırtsam da şey, Mürsel abi seni seviyoruz bakma hani eğlencesine yapıyoruz böyle şeyler.
Şansın deniyor.
Bir geyiğin daha nereden çıktığını öğrenmiş oldunuz. Hikayesini öğrenmek istediğiniz geyikleri yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Goodbye. I want to kiss you.
İstiyorum Meriç.